Raymond, sen öleceksin. Sen ne okudun?
Bir şeyler, bir şeyler.
Bir şeyler mi? Sınavları zor muydu?
<laughs>
Sana ne okudun diye sordum.
Genelde biyoloji.
Neden?
Bilmiyorum.
Ne olmak istiyordun Raymond? Soru sordum. Raymond, ne olmak istiyordun?
Veteriner, veteriner.
Hayvanlar.
Evet, hayvan
Bir şeyler. Şimdi anladım. Demek daha okuman gerekiyor.
Hem de çok.
Ölmeyi tercih eder misin?
Hayır.
Burada mı ölmek istersin yoksa markette dizlerinin üstünde? Hangisi? Adresini biliyorum. Eğer 6 hafta içinde veteriner olmak için çalışmıyorsan öleceksin. Doğru eve koş. Koş Forrest, koş!
Midem bulanıyor.
Bir de onu düşünsene.
Ay yapma, bu hiç komik değildi. Böyle bir şey yapmandaki amaç neydi ki?
Yarın Raymond'ın hayatındaki en güzel gün. Kahvaltısı bizim yediklerimizden çok daha lezzetli olacak.